Motor da bir türlü çalışmadı ya. Abi sen de nerede kaldın gözünü seveyim ya. Saatlerdir bu dağın başında seni bekliyoruz ya.
Tamam abi geldik ya işte, ne kızıyorsun?
Hiç de tamircilere benzemiyorsun. Sen bu kıyafetlerle mi arabamı tamir edeceksin?
Ne var kıyafetlerimde anlamadım.
Elinde bir tane tornavida var. Nasıl tamir etmeyi düşünüyorsun arabamı?
Beni çağırdığına göre ben bu işin ustasıyım. İstersen işime karışma. Dediğim gibi elimdeki bir kontrol kalemi değil, tornavida.
Ey tamam, geç bakalım. Nasıl tamir edeceksin bu arabayı?
Motor çalıştı.
Şimdi bu motor canavar gibi çalışır bey abi.
Ellerine sağlık kardeş. Borcumuz nedir?
15.000 TL abi.
Oha, ne yaptın ki 15.000 TL istiyorsun?
Hayırdır kardeş, altı üstü bir motora vurdun.
Bak abicim, bu elimdeki tornavida 500 TL. Ama nereye vuracağını bilmek ise 14.500 TL.